Cephede mücadele eden kadınlar. İtilaf devletleri savaşta yenilgiye uğrayan ülkeleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgale başladı. Türk kadınları vatan toprağının yabancıların ayakları altında çiğneneceği kaygısını ve hüznünü derinden hissetti. Milli mücadelenin her alanında faaliyet gösteren kadınlar cephe gerisinde olduğu gibi cephede de gönüllü olarak görev yapmaktan bir an bile çekinmediler. Cephenin gözü kara Türk kadınlarından bazılarını yakından tanıyalım. Milli mücadele döneminin cephede ve cephe gerisindeki faaliyetleriyle ilk akla gelen ismi, milletinin ve memleketinin geleceği tehlikede olmamak şartıyla ben daima savaşa karşıyım diyen Halide Edip. Tehlikede gördüğü vatanı için Batı cephesinde görev aldı. Onbaşı olarak cephede mücadeleye başladı. O, Anadolu'yu kurtarma mücadelesi verirken sürekli şu yemini ediyordu. Toprağınız toprağım, eviniz evim. Burası için, bu diyarın çocukları için bir ana, bir ışık olacağım ve hiçbir şeyden korkmayacağım. Vallahi ve de billahi. Bu kararlı mücadelesi sonunda rütbesi başçavuşluğa kadar yükseldi. Halkın milli duygularını miting kürsülerinde uyandıran Halide Hanım'a üstün başarılarından dolayı İstiklal Madalyası verildi. Binbir zorlukla ulaştığı Atatürk'e, benim sizden tek isteğim var, milli mücadelede görev almak. Ben yetki belgesi istiyorum dedi. Atatürk ona savaştan korkup korkmadığını sordu. Hayır paşam, toptan da tüfekten de korkmam diye cevap verdi. Bunun üzerine Atatürk, bütün kadınlarımız senin gibi olsaydı Kara Fatma diyerek ona yetki belgesi verdi. Artık kadın yok, erkek yok, artık istiklal var diyerek vatanı savunmak için yola koyuldu. Gönüllü olarak milli mücadeleye katılan Fatma Seher, Atatürk'ten aldığı talimatla İstanbul'a geldi. Burada kurduğu on beş kişilik çete ile İzmit'e gidip gizlice Türk askerlerine silah ve cephane taşıdı.
Çete sayısını burada doksan altıya çıkararak askeri açıdan stratejik bir nokta olan Fındıktepe'yi düşmandan temizledi ve Türk bayrağını dikti. Vatan için birinci İnönü, ikinci İnönü ve Sakarya Savaşı'nda mücadele eden Kara Fatma sırasıyla onbaşı, çavuş, teğmen ve üst teğmen rütbelerini aldı. Kendisine verilen maaşı ise Kızılay'a bağışlayarak vatan sevgisini bir kez daha gösterdi. Türk halkı işgale uğrayan Anadolu topraklarında işgalcilere karşı var gücüyle direniyordu. Bu direniş için örgütlenmiş Kuvayi Milliye Birlikleri köy köy dolaşarak halkı mücadeleye çağırdı. Osmaniye'den Rahmiye gönüllü olarak birliklere katılmak istedi. Müfreze lideri olan Hüseyin Ağa kadın olduğu için savaşın ona uygun olmadığını söyledi. Ancak Rahmiye kararında ısrar etti ve gönüllü birliklere katıldı. Fransızlarla yapılan çarpışmada şehit düşen ve ateş hattında kalan iki askeri kurtarmak için ileri atıldı. Ona bu yüzden uçan anlamına gelen Tayyar lakabı takıldı. Çetesine önderlik eden Tayyar Rahmiye askerlere hep beraber hücuma kalkacağız, hücum diye gürleyerek Fransız birliklerinin arasına daldı. Bu baskın sırasında kafasına bir kurşun isabet etti. Aldığı kurşun yarasıyla orada şehit düştü. Ölümü üzerine yasa boğulan askerlerin söylediği ağıt dilden dile yankılandı. Çeteler içinde şanlı, yüzü nokta nokta benli, yurdu için şehit düştü, yerde yatar alakanlı. Milli mücadeleye katılmak isteyen Halime, ailesinin endişelerine rağmen cepheye gitmeye kararlıydı. Çok sevdiği saçlarını kazıdı, erkek kılığına girerek askerlerin arasına karıştı. Havanın soğukluğunu umursamadan kışlık giysilerini cephaneliklerin üzerine örttü. Bunu gören Mustafa Kemal, "Üşümüyor musun?" diye sordu. Halime Çavuş yanıt verdi. "Bey, yüz bin kişi kurtulacak. Ben ölsem ne olacak?" Canı pahasına vatanı için mücadele etti. Bir çatışma sırasında ayağına aldığı kurşun yarasıyla gazi oldu. Savaştan sonra da askeri üniformasını üzerinden hiç çıkartmadı. Gördesli Makbule, Nezahat Onbaşı, Çete Emir Ayşe, Asker Sayime, Nene Hatun ve daha nice güçlü kadınlarımız. Türk halkının verdiği bağımsızlık mücadelesinde kadınlar cepheden cepheye azimle mücadele ederek zafere koştular.
Tarihe geçen destansı bir mücadelenin unutulmaz ve gururla anılan kadın kahramanları oldular. Türk ulusu Anadolu topraklarının savunulmasında eşsiz bir mücadele örneği gösteren bu koca yürekli kadınları şükranla anmaktadır.